Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Antalya'nın Alanya ve Manavgat ilçelerinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 3.9 açıklanırken depremin ise yerin 8,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Antalya, Alanya, Okurcalar'a 41,5 kilometre, Avsallar'a 42 kilometre, İncekum'a 43 kilometre, Türklere 44 kilometre, Boztepe'ye 45,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Antalya'ya, Alanya'ya, Manavgat'a hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına da lütfen uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.